Beyit Engelliler Marketi'nden merhabalar. Sizlere bugün Beyit marka Türkçe konuşan kol saatinin tanıtımını yapacağım. Bu kol saatimiz görme engelliler içindir. Kapağını açıyorum ve saatimiz bu şekilde. Siyah renkli ve kauçuk kordonu var. Ayrıca bayanlar için de renkli olarak saatlerimiz mevcut. Saatin sağında iki tane, solunda da iki tane olmak üzere belirgin 4 tane tuş var. Yine sağ tarafında o belirgin tuşların hemen arasında küçük bir tuş var. Saatimiz analog ve dijital göstergelere sahip. O yüzden bu 5. tuş, yani o küçük tuş analog saat ayarları içindir. Diğer tuşlar ise dijital ayarlar içindir. Saatin sağ üst tarafındaki tuşa bastığımızda bize sesli olarak zamanı söyler. Tekrar basıyorum. Evet, bu şekilde söylüyor. Sağ alt taraftaki düğmeye bastığımda ise alarm ayarlarını ses ayarlarını yapabiliyorsunuz. 3 çeşit ses ayarı vardır alarm için. Sağ taraftaki, pardon, sol taraftaki üst taraftaki düğme ise saat ve alarm ayarları yapabilmek içindir. Bu düğmeye bir defa bastığımızda alarm saat ayarını başlatmış oluyoruz. Yine sağ alttaki düğmeye bastığımızda dakika ayarını yapıyoruz. Sol alt düğmeye bastığımızda ise saat ayarını yapmış oluyor. Sol üst düğmeye tekrar bastığımızda alarm ayarını yapmış oluyorsunuz. Yine soldan saat alarmı, alarm saat ayarı, sağdan ise alarm dakika ayarı yapılmış oluyor. Sol üst düğmeye tekrar bastığımızda ise, yani üçüncü defa bastığımızda ise saatin her saat başı konuşup konuşmayacağı ya da sabah 7'den akşam 9'a kadar her saat başı konuşup konuşmayacağı ayarını yapabiliyoruz. Ayrıca alarmı açma ve kapamayı da yine buradan yapıyoruz. Bir müddet tuşlara dokunmadığımızda kendisi otomatik olarak ayarları kaydedecektir. Ama dördüncü defa basarsak sol üstteki düğmeye, tuşa yine kaydı otomatik olarak yapmış olacaktır. Ayrıca Sol alttaki düğmeye bastığımızda burada da 12 saat ya da 24 saat ayarını aktif hale getirmiş oluyoruz. Şimdi tekrar konuşma düğmesine bakalım.
Saat 12:20.
Evet, 12:20 dedi. Şu anda 24 ayarında. Nereden anlıyoruz bunu? Çünkü saat 12:20 dedi. Sol alt düğmeye bastım bir defa.
İyi günler. Saat 12:20.
Evet. Şu anda iyi günler saat 12:20 dedi. Çünkü şu anda 12 saat ayarına geçmiş oldu. Eğer sabah vakti olsaydı günaydın diyecekti. Günaydın saat işte 10:05 şeklinde söyleyecekti. Bu şekilde de 12 saat.